Arkadaşlar Miray şimdi zıp zıpa binecek ve bakalım ne kadar yükseğe zıplayacak, çok merak ediyorum. Şimdi kıyafetleri giyiniyor. Miray ne kadar yukarı zıplayacaksın?
Şak.
Çok. Hadi bakalım. Ee, kemeri de takılıyor. Başlayacağız. Miray çok çok yukarı zıpla, tamam mı? Hadi bakalım.
Anne şimdi ben zıplamaya mı?
Yavaştan başlayabilirsin galiba. Zıpla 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 zıpla. Çok zevkli Miray. Hoppa. Miray ne kadar yukarı sıçrıyorsun. Hop. Hop. <laughs> Aa, Miray'a bakın, ağaçlara değecek. Miray. Hadi. Hop. Miray ağaçlara değeceksin. Çok yukarı zıplıyorsun. Aferin Miray'a. Harikasın Miray. <laughs> Ellerini bırakma ama. Hadi bir, iki, üç. Çok yukarı zıpla. Aferin. Zıpla zıpla zıpla. Eğlenceli mi? <laughs> Hop. <laughs> Miray ya, seni görmekte çok zorlanıyorum. Kocaman zıplıyorsun. Aa, arkadaşlar Miray ağaca değecek. Miray ağacın tepesine çıkacaksın. Çok az kaldı. Hadi bakalım. Aferin. Hop. <laughs> Eğlenceli mi Miray?
Evet.
Ya keşke ben de binseydim ya.
Aynı senarsı.
Ya beni almazlar değil mi?
Evet, almazlar ve sana şu, şu sarıyı verirler.
Miray çekirge gibi zıplıyorsun ya. <laughs> Hoppa.
<laughs>
Hoppa.
Çok boş.
Aferin sana, harikasın ya. Bir de ben seni çekeyim, gel. Gel buraya.
Yakalayamazsın ki.
<laughs> Yakalayacağım şimdi, yakalayacağım. <laughs> Yakaladım, hazır mısın?
<laughs> Hazırım.
Bir, iki, dur bakayım. Üç. <laughs> Uçurdum seni ya. Ah, Miray ağaçtan ne topluyorsun? <laughs> Aa, aha, ağacı kopardın. Ver bana.
Arkadaşlar bakar mısınız, Miray ağaçtan yaprak kopardı. <laughs> Hadi zıpla zıpla zıpla. Hadi yeter bence, gidelim. Ne? Hadi. Nasıl hayır?
Hani bu kendisi duruyor ama.
Hadi. Kendisi dursun, gidelim, tamam mı? Arkadaşlar hoşça kal diyelim mi? Tepedeyken bir hoşça kal de.
Hepinize hoşça kalın, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.